Acil bir kaybımız var çünkü aradığımız çocuğumuz 12 yaşında. Dilara Gezgüç. Dün İstanbul Başakşehir'den kayboldu. Annesi ve anneannesi stüdyomuzda. Ne kadar küçüksün sen de. Kaç yaşındasın annesi?
32 yaşındayım.
Sen de 32 yaşındasın canım benim. İstanbul Başakşehir Altındağ Mahallesi'ndeki evinden dün saat 15.15 sıralarında ayrılmış. Çocuğumuz 21 Haziran 2008 doğumlu, yani tam 12 yaşında. Çok küçük. Ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Küçük oğlunu uyutuyormuş annesi. O sırada annesine hissettirmeden evden ayrılmış. Bu görüntü güvenlik kamerasına da yansımış. Görüntülerde koşarak gittiği görülüyor. Bakın evden. Evet, şu anda görüntülerini izliyorsunuz. Annesi küçük kardeşini uyuturken o da evden koşarak çıkıyor. Hakikaten yazık ya. Hakikaten bu çocukları kimler kandırıyor da böyle. Evet, hep o ellerindeki telefonlardan, çok haklısınız. Şimdi seyirci hanımefendilerimiz hep ellerindeki telefonlardan, doğru söylüyorsunuz. Hep o eldeki telefonlardan. Yalnız tabii gidiyorlar ama 12 yaşında, yani şimdi onun gitmesi daha yaşça büyük bir hareket gibi gözükse de aklı 12 olduğu için mesela yanında kimliği yok. Cep telefonunu da o panikle evde bırakmış.
Kimliği var, yanında kimliği.
Hı? Almış mı kimliğini?
Evet, kimliği yanında.
Başta yok demiştiniz. Bir de 250 lira civarında da bir parası olduğunu söylemişsiniz.
Evet. Evet.
Bir süre önce babasıyla sosyal medya uygulaması TikTok nedeniyle tartışmış.
Evet.
Sonra kaybolduktan sonra siz orada mesajlaştığı insanlarla görüşmüşsünüz. Kimleri buldunuz?
Evet.
Ya TikTok'tan babası niye kızdı? Ben hiç TikTok ne bilmiyorum açıkçası. Ne paylaşıldığını da bilmiyorum orada ama görüyorum ki birçok kişi bu TikTok uygulamasına karşı açıklamalar yapıyor. Bilmediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama birçok kişi diyor ki burada çok anormallikler oluyor diyor. Ben onları söylüyorum, kendim bilmiyorum açıkçası. Dilara ne paylaşıyordu ki babası kızdı?
Dilara'nın paylaştıkları değil, konuştuklarıyla alakalıydı.
TikTok'ta var mı mesajlaşma?
Yani var, 2-3 tane erkekle konuşurken işte o sırada yakalıyor. Eve geliyor işte. O sırada yakalıyor, TikTok'u yüklemiş. İşte birkaç erkekle konuşurken yakaladığında direkt siliyor TikTok'u babası yakalayınca. Ondan sonra babası biraz kızıyor, bağırıyor işte, bir şeyler söylüyor. O sırada işte.
Üzülme, üzülme, buluruz senin kızını. Dur üzülme sen diri dur ki çocuğumuza faydamız olsun. Üzülme sen. Buluruz. Bulacağız yani, ne yapacağız? Bulmayıp ne yapacağız ya? Bulacağız.
Sonra babası gittikten sonra da ben birazcık üstüne gittim. Bağırdım, çağırdım işte bu yaşta bunlar olur mu falan diye. Çocuğun mesajını falan gördüm.
Kim atmıştı mesaj? Var mı böyle bir isim?
Çocuk şey diyor, ben seni kaçıramam, daha yaşın küçük. Bu bizim Dilara kaçmak istemiş, öyle söylüyor çocuğa.
Ha, beni kaçır diyor.
Evet, beni kaçır diyor. Çocuk da diyor ki senin daha yaşın küçük, kaçırırsam ben cezaevine girerim, kaçıramam seni diyor.
İyi bari.
Ya orada bayağı bir konuşmaları var.
Peki sonuç nasıl bağlanmış? Kaçır kaçırma şeyi nasıl?
Orada bitiyor yani, çocuk bunları söylüyor, Dilara cevap vermiyor sonra.
Yani cevap yok orada.
Ya benim bildiğim böyle biz şeyde görmüştük o TikTok'u. Bu çocukları kaybolan kurt kaçırdı, şeytan aldı götürdü de. Ha, onun annesiyle üvey babasının o değil miydi işte böyle müzikli çekilen? Orada mesaj da mı var? Vallahi bilmiyorum. Dur ona da ben bir bakayım aslında ya. Bizimkilerde de var mı sizde TikTok? Bizimkilerde de yok hiç görsen. İndirin de bir bakalım ona.
Biz daha önce de vardı, silmiştik. Gene böyle oldu.
Gene mi TikTok'u vardı?
Ankara'dan bir çocukla konuşuyordu, silmiştik.
Gerçi hayatım yani TikTok falan bahane yani. TikTok olsa ne olsa, Facebook olsa ne yani mühim olan aslında
Evet, aynen öyle.
Bir yeni tanışma yolları var aslında internette baktığınızda.
yolları var. Yani aslında ben böyle hani isim isim şu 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 demenin de bir anlamı olduğunu düşünmüyorum yani.
Tabii tabii.
Bir de arkadaşlarına sürekli ben kaçacağım diyormuş. Yani daha yeni söylüyorlar bize. Dün söylüyorlar, evet.
Kaçacağım ya.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.